Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bomba bir yayınla geldik. Olaylar, olaylar, olaylar. E-Devlet'ten verilerinizi kim çaldı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. K H K'lı Rafet Irmak, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi içindeki Millet Kütüphanesi'ni kullanmak ister. K H K'lı. Birinci gün gider kütüphaneyi kullanır. Kimse bir şey demez. İki gün sonra tekrar gittiğinde önce yolda iki polis çevirir, bir saat G B T sürer. Bir saat sonra Rafet Bey'i serbest bırakırlar, git derler. Rafet Bey yoluna devam eder. Sonra terörle mücadele şubesinden iki polis daha gelir. Onlar da bir şeyler sorar, ev, evrak mevrak kimlik falan derken onlar da bir saat oyalarlar. Sonra yoluna devam eder. Cumhurbaşkanlığı külliyesinde mi artık nerede görevliyse iki polis daha gelir ve derler ki Cumhurbaşkanı sizi külliyede, kütüphanede istemiyor. Rafet Bey de der ki Cumhurbaşkanının kendisi mi söyledi? Hayır. Peki yazı var mı elinizde? Hayır. Gitmiş savcılığa şikayette bulunmuş. Şimdi arkadaşlar bir kez gittiğinde Rafet Bey içeri kadar girmiş. Güvenlik zafiyetini görüyor musunuz? Allah göstermesin. Ya Rafet Bey üzerindeki bombaları patlatsaydı? <laughs> Ya ne olmuştu? Ya oracıkta reisimize zarar gelseydi? Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ülkenin geldiği duruma bak. Kütüphaneye almıyor adam. Niye? Sen K H K'lısın. Madem K H K'lı niye tutuklamıyor? Tutuklamıyor. Bak tutuklamıyor. Diyor ki sen suçsuzsun. Senin suçun yok ama biz seni K H K'lı diye damgaladık diyor. Ve millet seni hep suçlu olarak bilecek diyor. Çünkü niye? Benim böyle bir milletim var diyor. Benim arkamdan gelen kitle böyle diyor. Ya arkadaş, adamı K H K'yla başka bir adamdan bahsediyorum. Atıyorlar mesleğinden öğretmeni. Sebep olarak da diyorlar ki senin iki tane çocuğun cemaatin dershanesine gitmiş. Ulan adam bekar. Çoluğu çocuğu yok. Ya siz neyden bahsediyorsunuz ya? Neyden? Ya bu nasıl bir cehalettir ya? Bu nasıl bir toplumdur ya? E deyin ki kardeşim biz kendi adamlarımızı devlete yerleştirmek için bir yöntem, bir yol bulamadık. He, sizi terörist ilan ettik. He, bu, bunu deyin çıkın. Bunu demiyor K H K'lı.
Allah belanızı versin. Efendim iki hafta önce İstanbul Boğazı'nda görülen Ukrayna yapımı mayınlar ne oldu? İki veya üç tanesiyle ilgili haber yapıldı. Devamı sanki gelmedi. Ya da bu mayınlar hala orada yüzüyor. Bizim sahil güvenlik bir bir buluyor, tespit ediyor, imha mı ediliyor? Konuyla ilgili A K P M Y K mı M K Y K'da Hulusi Akar açıklama yapmış. A K P'lileri bilgilendirmiş. Demiş ki efendim biz bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Şu an tam olarak hani bilmiyoruz kimin boğaza bunları koyduğunu falan. Konunun uzmanları deniz kuvvetlerinden kesinlikle Ukrayna'dan kopan, Odessa'dan galiba o mayınların İstanbul Boğazı'na gelme ihtimali yok diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Hem sekiz gün gibi bir arada galiba İstanbul Boğazı'na geldiler. Mümkün değil diyor. Yani orada o iş olmaz. Birileri onları oraya koydu. Şimdi sözde Ukrayna yapımı. Ama bu mayınların üzerinde Rus yazısı var. Yani bu mayınlar Rus yapımı olduğu ortaya çıkıyor. Bu da karşımıza bu mayınları bile bile Rusların denizaltılarının koyduğunu gösteriyor. Peki biz Rusya'yı suçlayabiliyor muyuz? Rusya'ya ey piton senin ağzını burnunu diyebiliyor muyuz? Hayır. Biz gideriz NATO'ya sallarız. Adam yazmış altına yoruma ki kesin NATO o mayınları toplamıştır. He. Getirmiştir bizim boğazdan geçerken atmıştır. <laughs> Mantıklı. Efendim Brezilya atletlerinde Nova Desportivo maçında maçı yenilen takımın hocası gidiyor kadın hakeme kafa atıyor. Şimdi kafayı atan hoca, kafayı yiyen de kadın olunca haber oluyor. Erkek erkeğe kafa atsa pek haber olmaz. Kimse üzerine gitmez. Yorumlarda herkes Ali Gram baş kesene şöyle yapılsın, maçlardan ihlal edilsin, hayatı bitirilsin falan. Ya kardeşim, kimse durduk yere gidip maçın hakemini dövmez. Niye dövüyor? Bak şu sıkıntı var. Gerek Türkiye'de gerek dünyada bu haberi gördüğümüz iyi oldu. Hakem dediğimiz kavram, tamam mı? İşi bilen adam olmalı. İşi bilmeyenler hakem olmamalı. Senin ülkende Süper Lig'de hakemlerden şikayetçisin, maçları düzgün yönetemiyorlar diyorsun. Alt ligler daha da berbat durumda. İyi olanlar var mı? Eyvallah. Onlara zaten bir şey demiyoruz.
Ya Türkiye'de alt liglerde, hele ki amatörde maç izlemeye gidin arkadaşlar. Gidin. Ya çıldırmamak elde değil. Dönüp tribüne el hareketi yapan hakem mi dersin? Dönüp tribüne gülen hakem mi dersin? Penaltı olmayan yerde penaltı verip tribünleri çıldırtıp polisi çağırıp polisle tribünleri birbirine düşüren hakem mi dersin? Ya neler var ya. Sonra niye hakemler dayak yiyor? Ya kadın hakemi erkeklerde de bu var. Göndermişler. Erkek hakemde, kadın hakemde, yan hakemler offside'ı bilmiyorlar. Hani kadının offside'ı bilmemesi sürekli konuşuluyor ya. Ulan erkek de bilmiyor. Niye geldin abi? Ya abi yüz elli lira yevmiye veriyorlar. Şimdi sen yüz elli lira paranı alacaksın. E, o takımın hakkını yiyeceksin. Sonra da diyeceksin ki bu takımın taraftarı beni dövmesin ya da hocası sinirlenip bana vurmasın. Vurduğu zaman da diyeceksin ki bana vurdu, beni devlet koruyor. Seni devlet nereye kadar koruyabilir? Polis çağırdım, polis aldı seni. Evine kadar götürdü. yedi yirmi dört başında duramaz ki. İki gün sonra hemen ertesi gün ağzını burnunu kırar dağıtırlar. Ya bu kadar <laughs> basit ve net olay. İşte bu, bu kafadan kurtulmanız lazım. Bir hakem oyuncu değiştirilirken oyuncuyu kontrol etmeyi bilmiyor. Bilmiyor arkadaşlar. Biz bunları gördük ya. Bunları gördük. Oyuncuyu değiştirmeyi bilmiyor. Yani bu kadar cahil insanlar hakem oluyor. Ondan sonra tabii ki amatörde de kavga olur, birincilikte de olur, ikincilikte de olur, üçüncülükte de olur. Benim anlattıklarım hikaye falan değil. Hakem arkadaşlar varsa yazsınlar. Zaten onlar işi daha iyi bilir. Hele bir de bu kadın hakemler Türkiye'de güzelse bittin abi. O orta hakem erkek oluyor, kadın hakemler yan oluyor ya. Of. Ay canım dur ben senin yerine hallederim. Oyuncu değişecek, geliyor erkek hakem. Sen dur, sen orada dur, ben senin yerine hallederim. Lan neyi hallediyor? Bırak o işini yapsın. Ay aman sen yorulma, sen gelme bu tarafa. Offside'ı bilmez, oyuncu değiştirmeyi bilmez. Bizim orta hakemimiz kur yapıyor. <laughs> Yavrum bey. Ya neler var neler var ya. Ondan sonra dövünce de suçlu oluyor. <laughs> Düşündürücü. Afyonkarahisar Belediye Başkanı Yardımcısı ve A K P'li dört ilçe başkanı. Toplamda altmış altı kişi dokuz ayrı ülke gezecek. Almanya, Slovakya, Çek Cumhuriyeti olmak üzere. Efendim birbirinden soğuk biralar, birbirinden güzel Çek kızlarının yapmış olduğu ateş dansları. Tabii bu haberin reklam tanıtımında böyle şeyler var. Gideceklermiş ve ağzım sulandı. <laughs> Lan tövbe tövbe. Ramazan ayında. <laughs> <laughs> Tabi belediye başkan yardımcısına sormuşlar. Demişler ki ya kardeşim hayırdır ya. Yani birbirinden güzel Çek kızlarının yapmış olduğu ateş dansları falan, işte soğuk biralar miralar, şu yemekler bu yemekler hayırdır. O da demiş ki biz oraya genel eve gitmiyoruz. He. <laughs> Sonuçta İstanbul'dan Afyon'a gitseniz de on beş bin T L tutar. İstanbul'dan Afyon on beş bin T L. E yani çok ucuz. Toplamda bir milyon yirmi bir bin lira. İhale açmışlar. Toplamda bir milyon yirmi bir bin lira. Kişi başı on beş bin T L'ye mi ne geliyormuş işte. E gidecekler altmış altı kişi dokuz ülke gezecekler. Vay anasını. Şimdi arkadaşlar kötü düşünmeyin. Afyon termal bir yer olduğundan dolayı e, gidip o ülkelerde termal bölgeleri ziyaret edecekler. Tabii. Acaba hani o ülkelerde bu iş nasıl yapılıyor? Hani bizim ülkemizde bu iş nasıl yapılıyor? Bunu kıyaslayacaklar. Oğlum sizin içiniz fesat la. İçiniz fesat ya. Tamam orada birbirinden güzel Çek kızlarının ateş dansları falan. Ya kardeşim ateş dansı da geç. Niye birbirinden güzel Çek kızları? Sanki insanlar gelmek istemiyormuş da özellikle o maddeyi oraya koymuşlar ki okuduklarında ulan birbirinden güzel Çek kızları ateş dansı yapıyorsa ileri doğru gidebilir miyiz diye bilinçaltına sübliminal mesaj mı vermek istemişler acaba? Ha bu arada e, cebinizden bir milyon yirmi bir bin lira çıkacak, haberiniz olsun. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu A K P'nin ekonomi politikalarını eleştiriyor. yirmi yıldır hazır parayla buraya kadar geldiler. Sattılar, sattılar, sattılar. Şimdi satacak bir şey kalmadı. Ülkenin itibarını satıyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu, bak eyvallah. Bir şey demiyorum. Gerçekten eleştirilerinde haklısın. Ama dönüp şu soruyu sorman lazım. Ya yirmi yıldır bu adam bu milletten oy alıyor. Diyorsunuz ki bu millet salak, bile bile oy veriyor. Ama dönüp şu soruyu sor. Bu salak millet dediğiniz millet size niye oy vermiyor? Yani burada bir tuhaflık yok mu arkadaşlar? Her kesimden arkadaşımız var aramızda. Sağcısı, solcusu, hangi partiye oy verirseniz verin. A K P'ye oy verene salak gözüyle bakıyorsunuz ya. Bu bir doğru ya, doğru ya doğru. Eleştirirken böyle eleştiriyorsunuz. Bu kadar şeyi satmış, bu kadar şey ortaya çıkmış, tamam. Millet A K P'ye yine oy veriyor. Ama niye bize oy vermiyor abi? Demiyor muyuz? E, A K P bu oyu alıyor. E, ülkede satmadık bir şey bırakmadı. En son itibarını satıyor diyorsunuz. Erdoğan da dönüp dese ki abi oy vermeseydiniz. Sen eleştirirken bu millet bana oy vermiyor ki bir şey yapayım diyorsun. Erdoğan da diyor ki oy vermeseydiniz. Ulan birisi oy verdiğiniz için rahatsız. Biriniz de oy vermedikleri için rahatsız. Nasıl olacak bu? Erdoğan nasıl oy alıyorsa sen de öyle alacaksın.
Milletin sana oy vermesini beklemeyeceksin. Ben böyle oturuyorum he, elimde puro. Vallahi kardeş ya. Oy verirseniz geliriz. He, yaparız. Böyle bir kafa yok abi. Adam trafoya kedi girdi diyor. Sen de öküz sok. Öküz sok trafoya. Soktun elinden mi aldılar? Soktun elinden mi aldılar? Neyi anlatmak istediğimi anlıyorsunuz yani. Çalmaksa çalmak, çırpmaksa çırpmak. Adam çalıyor da sen niye çalamıyorsun? yirmi yıldır senin peşinden koşanlar, C H P'yi bir yere getirmek için elinden geleni yaptığını söyleyenler seçim akşamı kayboluyorlar. Seçim akşamı kayboluyorlar. Niye kayboluyorlar mesela? Muharrem İnce olayında gördük, yaşadık. Veya başka seçimlerde. Sadece Muharrem İnce'ye gitmeyin, ondan önceki seçimlerde de. Bu zamana kadar sürekli kaybettin, kaybettin, kaybettin. Ha ben burada eleştirince ya gitsin ya gidip gitmesinin bir önemi yok ki. Kim gelirse gelsin. Ne olacak işin sonunda? Ne olacak? Hadi geldi diyelim. Hadi diyelim. Millete ne diyecek kardeşim? Ne diyecek? Bu ülkenin itibarını satıyorlar. E millet bilmiyor mu? Biliyor. Bile bile gene oy veriyor. Ama bunu biz düşünmüyoruz ya kardeşim, bu millet bu kadar kötülük yaptığı halde bunlara yine oy veriyor. Lan ya bize niye vermiyor ya? Bizde de bir problem var. Bizde de bir problem var aslında ama bunu görmemiz lazım. Bunu görebiliyoruz mu? Yok. Bakalım. Düşündürücü. Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yetmiş sekiz kişilik kadro açılıyor. İşçi lazım. Tabi ilanı koyuyorlar. on üç bin iki yüz on üç kişi başvuruyor. yetmiş sekiz kişilik işe on üç bin kişi başvuruyor arkadaşlar. Tabi konuyla ilgili yorumlar geliyor. Ülkenin ne hale geldiğini görüyorsunuz. Bakın işsizlik almış başını gitmiş. İnsanlar işte on üç bin kişi yetmiş sekiz kişilik işe başvurdu diyorlar. Şimdi arkadaşlar kesinlikle bu tarz haberlere inanmayın. Bu tarz haberler A K P'nin oyunu düşürmek için bile bile yapılan haberler. Bakın arkadaşlar, yirmi yıllık A K P iktidarında torpil olmadan bir yerlere gelebilir misin? Hayır. Hele ki hastane gibi bir yerde yetmiş sekiz kişilik iş alımı olacak, işçi alımı olacak, on üç bin kişi başvuracak. Bu on üç bin kişi o yetmiş sekiz kişinin önceden alındığını bilir mi? Bilir.
Peki bile bile neden gider başvurur? İşte bunlar C H P'li. Bunlar kripto C H P'li. Bilerek gidiyorlar. Tabii H D P, C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi. He, e, başka hangi parti vardı lan? Demokrat Parti. Bunların hepsi bilerek gidiyorlar. Kendi adamlarını gönderiyorlar oralara. İşsizliği yüksek göstermeye çalışıyorlar. Biz bu oyunlara gelmeyelim arkadaşlar. Tabii aklı başında bir insan bu tarz işlere başvurur mu? Vurmaz. Çünkü A K P'li olması lazım, torpilinin olması lazım. Bunlar A K P'li mi? Değil. İşe alınmayacaklar. Bile bile başvuruyorlar. Yapmayın, bu oyunlara gelmeyin. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip. Evet, o kadar. Gümüşhane Kelkit'te bacakları ve kuyrukları kesilen kediler dikkat çekiyor. Bölge halkı kedilerin bacaklarını ve kuyruklarını büyü için kesiyorlar diyor. Ya da birilerini kandırmışlar. Ya büyü için kedinin bacağının veya kuyruğunun kesildiğini de ilk defa duyuyorum. İnsanoğlu yapar mı yapar. Tabii hayvanseverler harekete geçmişler, kızıyorlar, bağırıyorlar, üstlerini başlarını yırtıyorlar. Sakin olun arkadaşlar. Şimdi bu büyücüler size de büyü müyü yapar he. <laughs> Aklınız başınızdan gider. Boş verin. He. Fazla üstelemeye gerek yok. Da şimdi kardeş hayvanlara zarar vermenize gerek yok. Gelin itina ile büyü, ah büyü, kara büyü, he, at büyüsü, eşek büyüsü, katır büyüsü hepsi bizde mevcut. Ya aslında böyle bir hizmet mi versem ne yapsam bilmiyorum. Gerçekten ya. Gelin size itinayla bu hizmeti verelim. Evleri hane hane, parlayı gümüşhane, gümüşhane kızları da birbirinden şahan. Oğlum yoksa bu adama büyü yaptınız da he, böyle bir parça mı yazdırdınız? Allah Allah. <laughs> Düşündürücü. E-Devlet verileri çalındı mı? Tarihin en büyük hırsızlık olayı deniyor. Evet arkadaşlar. Gazeteci İbrahim Haskoloğlu'na iki ay önce sözde hackerlar ulaşmışlar ve demişler ki E-Devlet'ten verilerinizi sızdırıyoruz. İbrahim Bey inanmamış. Sonra Recep Tayyip Erdoğan'la olmazsa olmaz MİT Başkanımız Hakan Fidan'ın kimlik bilgilerini İbrahim Haskoloğlu'na gönderince İbo afallamış, demiş aman yarabbi. Bunlar son Osmanlı padişahımızın bilgilerini çaldılarsa benim bilgilerimi de çalmışlardır. Hadi demiş benim bilgileri de gönderin. Şak diye bilgileri göndermişler. Hatta okul puanına kadar. Ey yavrum ey. Ya İbo hackerlara sorsaydın ya Erdoğan'ın diploması var mı yok mu? Vallahi. <laughs> Tüm Türkiye bunu merak ediyor. E-Devlet'e yazmışlar mı yazmamışlar mı? Yazmamış olabilirler ha.
Şimdi tabii millet tedirgin olmuş, sosyal medya karışmış. Abi bilgilerimiz çalındı. Arkadaşlar, yirmi yıllık A K P iktidarında bu zamana kadar çalınmadığına inanıyor musunuz? Oğlum size sıra gelmemiştir vallahi. <laughs> Size sıra gelmemiştir. Ya da çalmışlardır bilgilerinizi bu zamana kadar. Bir şeyler yapmak istemişlerdir ama fakir olduğunuzu anlamışlardır. Buna ne yapalım? Zaten Allah yapacağını yapmış buna <laughs> demişlerdir. Ya, hadi diyelim ki Erdoğan'ın kimlik bilgilerini ele geçirdiniz. Hadi lan gidin kredi çekin de görelim. Hadi lan madem hackersınız. Bu sosyal medyada bir video var ya, işte X firmalar geldi bize ulaştılar. Bünyenizdeki e, müşterilerin kimlik bilgilerini verin dediler ha. Bedavadan. Biz de ne yaptık? Parayla sattık. sekiz dokuz milyon parayı götürdük. O geldi aklıma. Çalınma diye bir şey mümkün değil. Yani yani kimse kendisine rakip istemez. Düşündürücü. Efendim yabancılara konut satışına yeni, pardon yabancılara vatandaşlık satışına yeni düzenleme geliyor. iki yüz elli bin dolara artık vatandaşlık elde edemezsiniz. dört yüz bin dolara çıkardık arkadaşlar. Haberiniz olsun demedi demeyin. Param vardı abi. Türk vatandaşlığı almak istiyorum abi. Bana bir kolaylık sağlayabilir misiniz abi diyenler. Instagram sayfamızdan bize ulaşın. Cüz'i bir miktar karşılığında sizi o çok sevdiğiniz Türk vatandaşlığına kavuşturalım desem. Güzel para kazanırım ama diyemiyorum. Ama bir gün diyeceğim demedi demeyin. Neyse konumuza dönelim. Tabii ki A K P'liler ne diyorlar? Ay Allah razı olsun ya. Ay en azından vatandaşlığımız ucuza gitmiyor, dört yüz bin dolar. Ya şimdi kardeş bak. Cehalet böyle bir şey. iki yüz elli bin dolara daire alıp vatandaşlık alıyordu ya. Bunu dört yüz bine çıkarttık ya. Heh. O iki yüz bin, iki yüz bin, iki yüz elli bin dolara daire satanlar şimdi yavaş yavaş fiyatları artırıyorlar. Senin o bir trilyona alamadığın daire bir buçuk trilyon oluyor. Tamam mı? Bir buçuğa burun kıvırdığın ay bu alınır mı banka kredisi şu bu dediğin daire iki oluyor. Üç, dört oluyor. Bu, bu demek oluyor. Senin daire alman, ev alman hayal olmuş oluyor. Ama sen bunu anlamıyor. He. E, elimizden bir şey gelmiyor. Efendim dünyada metal fiyatlarının yükselişi dolandırıcıları harekete geçirdi. Çinli bir firma piyasanın altında metal satıyorum diyor. Tabii ki Türkler piyasanın altında yazısını görünce hemen atlıyorlar.
Milyonlarca dolarlık ürün alıyorlar. Peşin ödeme yapıyorlar. Üçün birini alıyorlar. <laughs> Bayağı bir dolandırılmışlar. Hatta on firma da istekte bulunmuş, dönüş yapamamışlar. Tabii Türkiye Çin Büyükelçiliğini, Çin Büyükelçiliği, Türk şirketleri, he, bahçıvan aşçıya, aşçı uşağa, he, herkes birbirine hey yavrum hey. Tabii bu firmayı uyarmışlar. Demişler ki siz dolandırıcılık yapıyorsunuz. Tamam mı? Lütfen yapmayın. Onların talaşınaydı. Muhtemelen bizimkiler Türkçe yazmıştır. Onlar da Google'dan çeviriden Çince'ye çevirmemiştir. E, gene devam yoluna. Uyarıyorlar bir de. Ey yavrum ey. Şimdi sen kalkar Japonya'ya mıydı, Çin'e miydi? Altın külçe mi, bakır külçe diye parke taşı gönderirsen adamlar da böyle yapar. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan veya buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın, sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.